Burada üç i var. Parantezi açtığımız zaman eksi iki i ve artı dört i kare geliyor. İ kareden eksi bir geleceği için burası eksi dört olur. Düzenlersek eksi dört artı i'dir. Şuradan gelen. Z'nin reel kısmı buna göre eksi dörttür. Sanal kısım dediğimizde i'nin katsayısıdır. Yani birdir. Sonuç eksi dört olur. İ'nin ardışık dört tane kuvvetinin toplamı her zaman sıfır yapar. Burada baştakini veya dörtteki, sondakini alabiliriz. Şunu aldığımız zaman sıfır diyelim buna. İ'nin küpünden de eksi i gelir. Eksi ikinin üçüncü kuvveti burada kökle sadeleşir. Eksi iki olur. dört dışarıya iki diye çıkar. Burada da karekök eksi birden i olur. İ çarpı i de eksi birdir. Buradan artı olur baştaki işaret. Eksi iki artı ikiden de sıfır olur. sıfır artı sıfır i'dir. Z birin reel kısmı olmadığından dolayı burada sıfırdır. Z ikinin de sanal kısmı sıfırdır. Toplam sıfır olur. Paydayı rasyonel yapmak için i ile genişletiriz. Sonuçta üç i bölü i kare olur. Eksi bir olduğu için eksi üç i artı ikidir W. Burada da i küp eksi i yapar. E, payı paydayı i ile çarparsak üst taraf i, alt taraf eksi i kareden artı bir olur. Sonuçta i olur. Burası da şu ifadede e, i eksi üç i'den eksi iki i'dir. W'nun reel kısmı şurada ikidir. Çarpı sanal kısmı eksi üçtür. Z'nin sanal kısmı yine burada eksi ikidir. Dolayısıyla eksi altı eksi ikiden sonuç eksi sekiz olur. Z'nin eşleniği diyoruz. Reel kısım yani buradaki beş aynen kalıyor. İ'nin katsayısının işareti değişiyor. altı i'dir. Sayının eşleniğinin eşleniği kendisi yapar. Öyleyse bunun eşleniğini alırız. Reel kısım aynen kalır. Buradaki sanal kısım i'nin katsayısı burada işaret değiştirir. Sonuç eksi üç eksi iki i'dir. Ortak paydadan kurtarırsak bir bölü iki artı üç i olur. Eşleniği aldığımızda da i'nin katsayısının işareti değişir. Yani bir bölü iki eksi üç i z'nin eşleniğidir. Birincisinde reel kısım aynen kalmış. Sanal kısmın işareti değişmiş. Doğru. Burada reel kısım aynen kalması gerekiyor. Dörtgen eksi dört olmuş. Öyleyse bu yanlış. Burada da karekök eksi dokuzu üç i olarak alabiliriz. dokuz dışarıya üç diye çıkar. Karekök eksi bir için de i. Eşleniği aldığımızda burada bir aynen kalmış. Eşlenikte e, burada işaret değişmemiş. Öyleyse bu da değil.
İ'nin karesi, i'nin küpü, i üssü dört. Düzenlememiz gerekiyor. Buradan eksi bir gelir. Eksi i ve artı birdir. Artı bir eksi bir sadeleşir. Yani z eşittir eksi i'dir. sıfır eksi i gibi düşünürüz. Reel kısım durur. Sanal kısmın işareti değişir. Artı olmuş. Kabul ediyoruz. Burada da on altı dışarıya dört diye çıkar. İçeride karekök eksi bir i olur. İ ile çarpıldığında da sonuçta eksi bir gelir. dört ile çarpınca eksi dört. Reel kısım aynen kalmış. Sanal kısım burada sıfır olduğu için işaret değişmesi önemli değildir. Bunu da doğru kabul ediyoruz. üç tanesi doğrudur. Sanal kısım olmadığı için Z birde üç artı sıfır i şeklinde yazabiliriz. Eşleniğini aldığımızda da sıfırın işareti değiştiğinde değişmeyecektir durum. Yani sıfır olur. Burada düzenlersek eksi dört artı i'dir bu. Sanal kısmın işareti değişecek. Öyleyse eksi dört eksi i olur eşlenikte. Buna göre de katsayı yani buradası eksi bir olur. sıfır eksi birden sonuç eksi birdir.